Pardon, yardımcı olabilir miyim? Kimi aramıştınız?
Feraye Hanım'ı göreceğim.
Kendisi müsait mi? Ben bir bakayım.
Ben müsaitsem o da müsaittir.
Hanımefendi bir dakika. Feraye Hanım, hanımefendi sizinle görüşmeye...
Tamam Çiğdem, sen çıkabilirsin. Buyurun geçelim.
Yo, gerek yok. Sen dünkü çocuk, bu oynadığın küçücük oyunlarla beni kandırabileceğini mi zannediyorsun?
Olabilir. Ne kadar zarar verebileceğimi hep birlikte göreceğiz.
<laughs> Öyle mi? Biliyor musun? Senin ailenle böyle enteresan sahneler aklıma geliyor. Mesela baban bizim evin önünde böyle yerlere kapanarak ağladığın o çocuk gibi ağlayışını o kadar iyi hatırlıyorum ki. Sen de hatırlıyorsundur. Bu arada anneciğin nasıl? İyi mi? Ben senin yerinde olsam kontrol ederdim. Bir dahaki adımına da dikkat et. Ümran var senin karşında. Dünkü çocuk.
Hemen aracımı hazırlasınlar. Çıkacağım. Anne.
Lütfen bir kere daha.
Çık!
Bakın kızım da burada. Bize biraz zaman tanıyın. Lütfen yalvarıyorum size.
Defolun gidin artık, yeter.
Ümran Hanım.
Ümran Hanım.
Ümran Hanım.
Baba! Baba!
Anne. O kadın burada mıydı?
Ee, annem bugün ziyaret eden oldu mu?
Evet, bir kadın geldi. Eski bir aile dostunuz olduğunu, sizin de haberiniz olduğunu söyledi. Hatta telefon numarası bıraktı. İsterseniz arayabilirim.
E, tamam, sorun değil. Peki, peki annem nasıl?
Açık konuşmak gerekirse Feraye Hanım pek iyi değil. Çok arttı ağrıları. Çok zorlanıyor artık. Bana sorarsanız kendinizi hazırlasanız iyi olur.
Tamam, siz devam edebilirsiniz. Çok az kaldı Ümran Ayaz. Bütün bu yaptıklarına pişman edeceğim seni.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.